Hadis-i şerifte suret olan yere melek girmez buyruluyor. Allah dostlarının suretleri de buna dahil midir? Kardeşlerim, İslamiyet'in istisnası yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani melaike-i kiram eve girmez buyuruyor. La tedhulul melaiketu beyten fihi kelbun ve la sura. İçinde köpek olan, suret olan, resim olan eve melekler girmez. Resulullah Aleyhisselam evine geliyor. Ayşe annemiz bir örtü almış. Örtünün üzerinde suretler var diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve girmedi. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın ruhaniyeti gelmez. Melekler içerisinde suret olan eve girmezler. Yani evliya olsun, sevdiğiniz bir zat olsun, onların suretlerini duvarlara asmayacaksınız. Yani evet onlar büyük zatlardır. Biz onları seveceğiz, hürmet edeceğiz. Ama neticede onlar insandır. Eğer hürmette aşırılığa gidilirse ne olur? Nuh suresinde Cenab-ı Hak dört tane puttan bahsediyor. Esasında bunlar o toplumda salih adamlar. Sonra aşırı hürmetten bunları putlaştırdılar. وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا. Yani Cenab-ı Hak onların bu halini anlatıyor bize. Ne diyorlar? Siz o ilahlarınızı bırakmayın diyorlar. Aman ha, kendi adamlarına وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا, veddi bırakma, وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا, bunları bırakmayın diyorlar. Kaç tane burada tanrılarından bahsediyor? Beş tane. Yani salih adamları zamanla tanrılaştırmışlar. Yani biz de elhamdülillah sevdiğimiz büyük zatlar var. Ama biz sevgimizi nasıl gösteriyoruz? Onların izinde yürüyerek, onlara dua ederek, resimlerini asarak değil kardeşlerim. Bu caiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açık, sarih bir şekilde bunu beyan etmiştir. Bu noktada asla kimsenin istisnası yok. Masaya koy, kapalı bir yere koy ama duvarda asma, asamazsın, caiz olmaz.